Geldim. Yapıştı. Ya bir daha koşamıyorsun ya. Oo Berat.
Benim günahım neydi?
Mehmet Said'e.
Bence eşit oldu böyle takımlar.
Kale boş Sait.
İyi oldu. Aha. Evet bir sıfır.
Sait poz ver buraya. Sait. Sait gol sevinci yap buraya.
Sait hadi.
Hepsi.
Aynen Berat.
Ee, sonra.
Gol mü?
Gol gol bir bir.
Bravo hocam, bir gol sevinci. Mercan hocam gol sevinci.
Oo geldi.
Uy, Mercan hocam.
iki bir.
Mercan hocam. Koşuyor seni. Bak daha koşmuyor, koşmuyor.
Koşamıyor.
Bravo hocam.
Bir şeyler yaptı.
<laughs>
Devam devam devam. Mehmet sen niye gelmiyorsun Mehmet? Niye destek olmuyorsun?
Oo hocam fol var.
Oyna oyna devam.
Vara da gidebiliriz.
<laughs> Sait öldü. Ömer devam et, Ömer kalk. Ömer kalk. Hayır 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 gir.
Mercan hoca taşıyor ha.
Mehmet'e faul var. Mehmet'e faul var.
Hocam buna bir tepki verin.
Mehmet'e faul var.
Mercan hocam buna tepki.
Bak adam ayağını tutuyor hala. Mehmet'e faul var.
Çok rahat atacaklar.
Atamayacaklar. Atamadı. Mercan hoca bitirir bu arada.
Gireyim hocam.
Oyun durunca. Bekle.
Ya çık lan, kafandan gözükmüyor. Bitirdi.
Evet iki iki. Gir. Gir.
Hocam sonra ayak tenisi mi oynayacağız?
Hocam sonra da bir şey yapalım ya.
Yok yok kahvaltı edeceğiz gideceğiz bitti.
Hocam bir şey daha yapalım ya.
Oyna çıkmadı. Mehmet sana ceza vereceğim bak.
Oy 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 oy.
Oy oy neler yapıyor neler.
Berat ne yaptın lan? Oy! Berat'a yakın çekeyim. Berat düşüncelerini alalım.
Yerdekileri çek Uğurcan, yerdekileri daha çok.
Ne çekiyorsun lan değişik.
Gel gel. Aa, <laughs> ne haber?